Görülünce bütün musaflar tek musaf haline gelmiş oluyor. Şimdi burada Hazreti Osman dönemiyle ilgili önemli bir rivayet var. Bu şeyle alakalı önemli. E, biliyorsunuz tekrar kısaca bahsedeyim. Daha başka videolarda da bunu anlattık. Kur'an'daki su ayetlerin dizimi, yani Bakara suresinin içindeki birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ayetin dizimi Nebi Aleyhisselam tarafından yapılmıştır. E, ayet indiğinde şunu şu surenin şu kısmına koyun derdi Nebi Aleyhisselam. Bakara suresinin içindeki dizim e, Nebi Aleyhisselam tarafından yapılırdı. Burada işte mesela Bakara suresinin ortasındaki beş ayet önündeki beş ayetten daha sonra inmiş olabilirdi veya daha önce inmiş de olabilirdi. Burada bir iniş sırası gözetilmemiştir. Konu sırası Allahu alem ve bağlantı, ayetler arasındaki bağlantı gözetilmiştir. Bu da Kur'an'ın mucizelerini bir kat daha arttırır. Çünkü yirmi üç yıl içinde parça parça inen bir kitap ve üç ayet, beş ayet, üç ayet, beş ayet düşünün. Bakara suresi gibi iki yüz elli ayetli bir e, surenin bu şekilde dizildiğini ve kafiye bütünlüğü duruyor, konu bütünlüğü duruyor, akış muhteşem. Bu Kur'an'ın mucizelerini bir kat daha arttırır. Hani bir mislini getirmekten acizler diyor ya. Getirirken burada riayet etseler olur. Mesela bir yılda parça parça yazıp da bir yüz beyitlik bir şiirin önce yetmiş altı yetmiş beşinci beyitlerini yazsınlar. Sonra otuz otuz iki bu şekilde yazıp birleştirsinler ve muhteşem bir şiir ortaya çıksın. Bu da Kur'an'ın icazına bir başka yöndür. Surelerin